şeydeyiz, değil mi? Herkesin en merak ettiği, benim konum belki bitsin diye beklediniz. Verbis ve envanter. Şimdi Zübeyde Hanım bu konuda zaten çok nitelikli, çok uzman artık. Sizi çok güzel aydınlatacaktır diye düşünüyorum. Şu an şimdi sürede yaklaştığı için biraz önceki, evet, Verbis sisteminde gösterecek değil mi Zübeyde Hanım?
Evet, evet.
Verbis'e nasıl kayıt olunduğunu genel bir örneğini gösterecek. Envanter aslında belki de Verbis'ten de önemli değil mi?
Evet, evet.
Sıralamada Zübeyde Hanım onu çok daha iyi aktaracaktır. Şimdi en merak edilen konu Verbis ve envanter için sözü Zübeyde Hanım'a bırakıyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Esra Hanım. Sizin anlatımlarınız için de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Genel hatlarıyla zaten anlaşılmıştır. Belediyeler, kamu kurum ve kuruluşları, özel şirketler belli yükümlülükleri sağlayan ya da işte sağlık kurum kuruluşlarının bazı yükümlülükleri kesinlikle var. Bu konuda kanundan uçar kaçar yok. Bu artık net. Ve tarih yaklaşıyor. 31 Aralık dediğimiz az önce Fehmi Bey'in sorusuna gelelim. Çok kısa süre içinde cevap vereceğim demiştim. Sözümde de duruyorum. Fehmi Bey, beyanın mı yapılması, tamamlanması yoksa sadece ön başvurunun mu yapılmasıyla alakalı bir soru sormuş. Ön başvuru yetmiyor değerli katılımcılarımız. Yani Verbis için ön başvuru formunu oluşturdum, bitti, başvuru gitti değil. Verbis bildiriminin de tamamlanması gerekiyor. Çok vakit alacak bir şey değil ama kesinlikle sağlıklı bir şekilde yapılması gerekiyor. Çünkü envanter de Verbis yükümlülükleri için bir zorunluluk ve Verbis ile envanterin de uyumlu olması gerekiyor. Zaten işin hani trik noktası dediğimiz şey bu. İkisi birbirinden farklı şeyler ifade eden ya da birinde atıyorum kan grubu verisi alındığı girilmiştir, raporlanmıştır. Diğerinde sağlık verisini girmemişlerdir Verbis kaydında. Olası idari denetimlerde karşınıza çıkacak sıkıntı bu. Hani ikisinin birbirinden uyumsuz olması. Veri Sorumluları Sicil Bilgi Sistemi'nin bildiriminin de tamamlanması için ön başvuru değil, altını çiziyorum. Ön başvuru yetmiyor. Ön başvurunun KVKK açısından hiçbir anlamı yok. Tüm bildirim sürecini de tamamlayıp Verbis'i bitirmeniz ve KVKK'ya yollamanız gerekiyor. 31 Aralık bunun için son tarih. Yani 30 Aralık gecesine, belki 31 Aralık gününe de hani uzatma koyarlar. Biz bu sefer tabii ki net değil, %100 değil ama bir uzatma beklemiyoruz değil mi Esra Hanım?
Evet, artık hani Covid'de biraz dinginleşti. Artık normal yaşama dönüş sağlandığı için.
Yani evet, tam zamanlı, aynen öyle. Tam zamanlı çalışma başladı kamu kurum ve kuruluşlarında. O yüzden zaten kurum da yeni bir kurum, düzenleyici, denetleyici bir kuruluş. Adalet Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteriyor. Ve hani yoğun hummalı çalışmalar gerçekleştiğini biliyoruz. Çok yakın bir zamanda bir tebliğ yayımlandı. Her geçen gün yeni bir ihlal bildirimiyle KVKK'nın sitesinden takip ederseniz karşılaşabiliyoruz.
O yüzden tekrar altını çiziyorum, defaatle belirtmek istiyorum. Verbis kayıt bildirim yükümlülüğü, ön başvuru ön kayıt değil. Bildirim yükümlülüğünün de 31 Aralık 2021'de yani 17 gün içerisinde tarafınızca yapılması gerekiyor. Siz bu konuda muhatapsınız. Kamu kurum ve kuruluşlarının hiçbirinin uçarı kaçarı yok bu konuda. Tabii ki hani bir emniyet, kolluk istisna kapsamında olmadığı sürece. Değerli katılımcılarımızın hepsinin bu kapsamda olduğunu biliyoruz. Zaten biz mailleri ya da bu davetleri ona göre yolladık sizlere. Yani bütün şu anda bayağı bir seminerimize katılan var. Bu kurumların hepsi yapacak Verbis kaydını. Tabii ki Verbis kaydını yaptık, bitti demekle iş bitmiyor. Verbis kaydının akabinde hatta şöyle olmalı. Şimdi 17 gün kaldığı için normalde mevzuat kapsamında değil mi?
Evet.
Bütün yükümlülükler yerine getirilecek, en son Verbis kaydı. Ama maalesef biz tersten alıyoruz. Çünkü biraz Türk toplumu olarak her şeyi son ana bırakmayı seviyoruz. Kurumlarda da bu böyle işliyor. Verbis kaydı önce gibi olacak ama bu doğru değildi. Biz şöyle yaparız. Kendi danışmanlığımız kapsamında da böyle yapıyoruz. Önce işte Verbis kaydı yapılır, envanterler hazırlanır, aydınlatmalar yapılır, açık rızalar, politikalar, prosedürler, bununla alakalı bütün farkındalık eğitim çalışmaları yapılır. Sonra dönülür, Verbis güncellemesi yapılır.
Evet.
Verbis güncellemeye her an açık değerli katılımcılarımız. Yani Verbis'i yaptık bitti, işte bu yanlış bir kayıt oldu falan, öyle bir olay yok.
Yanlış mı yaptık?
Verbis'i her an, her saniye, gece yarısı bile güncelleyebilirsiniz. Yeter ki yapılsın, bir bildirim oluşturulsun. Ama tarih çok önemli burada. Ciddi bir sıkıntı yaratabilir. Birazdan Esra Hanım cezalarda da bahseder. Şimdi tam hatırlamıyorum miktarı ama ne kadardı Verbis yapmamanın cezası?
1 milyonun üzerindeydi herhalde, değil mi?
1.900.000 dolaylarında olabilir. Çok ciddi cezalar öngörülüyor kurumlara.
2 milyon.
O yüzden muhakkak Verbis kaydını yapın. Özel sektör, belediye şirketleri için bu şekilde para cezası, fakat kamu kurum ve kuruluşlar için de bizim tahminimizce bilgi işlemde çalışan görevliler, memurlar için disiplin yönetmelikleri uygulanacak. Kuruma farklı cezai müeyyideler yapılabilir. Tarih açısından görüyorsunuz ekranlarda da zaten son uzatma bu şekilde. Ben bir Verbis göstermek istiyorum. Örnek bir Verbis kaydı. Bir kurumun bilgilerinden giriş olmayacak. Fakat örnek bir yani bizim yapmış olduğumuz danışan kurumlarımızdan birinin Verbis kaydı üzerinde birkaç anlatımda bulunmak istiyorum. Fakat 1-2 dakikalık bir mola verelim. Onunla alakalı hazırlığımızı yapalım. 1-2 dakika bekleteceğiz sizleri.